Dördüncü fonksiyonumuz işaret fonksiyonu, yani signum fonksiyonu arkadaşlar. Şimdi gelin beraber signum fonksiyonunu bir hatırlayalım. Sevgili arkadaşlar, signumun içerisinde x ifadesi olsun. Biliyorsunuz ki eğer x sıfırdan büyük olursa signum değeri her zaman bir çıkar. Eğer x sıfıra eşit olursa signum değeri sıfır çıkar. Eğer x sıfırdan küçük olursa signum değeri eksi bir sonucu çıkar. Hızlıca bunun grafiğini de yorumlayalım. Signum x'in grafiği nedir? Eğer x sıfır olursa sıfır sonucu çıkar demiştik. Sıfırdan büyük bir değer verdiğimizde bir, sıfırdan küçük bir değer verdiğimizde eksi bir sonucunu buluruz. X sıfırdan büyük olduğunda her zaman bir çıkacağı için sabit bir fonksiyon, sıfırdan küçük değerler için eksi bir çıkacağından yine sabit bir fonksiyonla karşılaşırız. Peki arkadaşlar, bakın kuralı kendi başınıza çok rahat çıkarabilirsiniz. Limit x giderken üçe signum x dendiği zaman, arkadaşlar isterseniz grafik üzerinden yorumlayın, isterseniz burada verdiğimiz parçalı fonksiyon üzerinden yorumlayın. Sıfırdan büyük değerler için grafiğimiz her zaman bakın üç değeri için ne çıkacak? bir çıkacak. Peki limit x giderken eksi dörde signum x dediği zaman eksi dört burada bir yerdedir. Dikkat ederseniz yine nereye götürdü? Eksi bire. Dilerseniz parçalı fonksiyonumuzdan da bunu görebilirsiniz. Ne çıkacak? Eksi bir değeri çıkacak. Yani arkadaşlar şöyle söyleyebiliriz. Eğer signumun içini sıfır yapmayan bir değerse, yani kritik nokta değilse ne yapıyorsunuz? Signumun sonucu her neyse limitimizin sonucu da odur. Peki ya sıfır çıkarsa? Yani limit x giderken sıfıra signum x dendiğinde arkadaşlar sıfır kritik nokta. Kritik nokta olduğu için bir kere sağdan bir kere de soldan limitini incelemem gerekir. Limit x giderken sıfıra sağdan fx diyelim.
Sıfırın sağına kalemimi yerleştirdim. Beni her zaman nereye götürüyor? bire götürüyor. Bakın sıfıra yaklaştıkça sonuç sürekli ne çıkıyor? bir çıkıyor. Peki sıfırın solundan yaklaştığımız zaman sonuç her zaman ne geliyor? Eksi bir geliyor. Yani limit x giderken sıfıra soldan fx eşittir eksi bir. Gördüğünüz gibi sağ limit ile sol limit birbirinden farklı çıktı. O halde limit yoktur arkadaşlar. Demek ki kritik noktayla karşılaşırsam işaret fonksiyonlarda ne diyeceğim? Limiti yoktur diyeceğim. Hemen bir tane daha örnek yazıyorum size. Limit x giderken üçe signum x eksi üç dendiğinde bakın üç burayı sıfır yapıyor. Yani kritik noktadır. O yüzden limit yoktur arkadaşlar. Ancak kritik nokta olmadığı zaman yani limit x giderken ikiye signum x artı iki. Bakın iki noktası kritik nokta değil. iki verdiğinizde dört sonucunu elde ediyorsunuz. Yani sıfırdan büyük bir değer elde ediyorsanız bunun limiti her zaman bir çıkar. Limit x giderken altıya signum x eksi sekiz. X yerine altı yazdığınızda içerisi negatif oluyor. Yani sıfırdan küçük bir değer. Sıfırdan küçük bir değer çıktığında sonucumuz ne gelecektir? Eksi bir gelecektir arkadaşlar.